için.
Şu da önemli Serdar abi. Oyuna kimi alıyorsa da skor katkısı alıyor. O da çok güzel.
Hele bu çok değerli ve Arda
Alanya maçı Arda'yı mesela öyle kullandı.
Evet.
tabii ki ve
Son maç Pelkas da benim bildiğim kırk altıda girmedi mi Konya maçı?
ama o Pelkas'ın değerli olmasını sağlayan gene İsmail Hoca. Ya
Bu arada Arda Güler U on yedi milli takımında da gol attı.
yine işler yapmaya
Evet.
Ama ben o konuda destekliyorum Melike.
devam ediyor.
Niye anlamadım? İlk on bir oynatmıyor. Arda böyle kazanılır. Şimdi doksan dakika oynadığını düşün. Yani değil hani buradan yol göster. Rakip oyuncunun bir sert girdiğini düşün onuncu dakikada. Olur bu hani maç içi işte Gedson tamam Arda canımız ciğerimiz hani yapılmasın da işin taktiği Arda'yı bence koruyor. Doğrusunu yapıyor İsmail Hoca.
Ben orada ayrılıyorum ya biraz.
Son otuz kırk dakikalarda oynaması taraftarıyım ben.
Yok ben ya şunu şöyle ayırt ediyorum aslında. Şimdi genç oyuncular var, bir de Arda Güler var. Yani bence bu çocuk başka. Yani bizim o genç oyuncu statüsünde saydığımız oyunculardan başka bir şey bu çocuk. Ya bunu anlamamız lazım. Bunu ısrarla söylemeye çalışıyorum. Ve bu çocuk, bu çocuğun futbol zekası on yedi değil. Bu yirmi beşlik. Yani ne olur bunu ayırt edelim ve oynadığı zaman ya Fenerbahçe'nin o bölgedeki oynayan oyuncularından çok daha değerli işler yapabilecek potansiyelde.
Evet.
Hani tecrübe,
Hani böyle okullarda sınıf atlayan çocuklar vardır ya.
onu geçen gün aynı örneği verdim inan. Yani bazı adam on iki yaşında üniversite bitiriyor. Bu çocuk futbolun üniversitesini bitirmiş durumda şu an. Staj dönemi falan yok bu çocukta. Bazı çocuk böyle. Niye Bayer Leverkusen örneğini verdim az evvel? on yedi yaşındaki Florian Wirtz. Belki ondan da yetenekli bir çocuk bu. Bunu iki sene sonra gerçekten hep beraber tecrübe edeceğiz ve bu çocuk açısından bu kadar ısrarla bunu konuşmamın tek sebebi şu. Mental olarak da bu çocuk boş bir çocuk değil. Fenerbahçe Koleji'ne gitmesi çok büyük bir avantaj. Kulübün onuna, ona bir yatırım yapması çok büyük bir avantaj. Eve gittiği zaman iyi oynadığı bir maçtan sonra bunu Gençler Birliği'nde teknik direktörü anlattı. Orada denk geldim. Bir sosyal medya, dijital medyada denk geldim. Hoca şunu söylüyor. Ya maçtan sonra bu çocuk benim evladım. Ben bununla beraber çalıştım ve maçtan sonra tebrik etmek için aradım. Cevap vermedi dedi. Biraz da bozuldum dedi. Ama e, şu olmuş. Cep telefonunu eve gittiği zaman kenara koymuş. U on dokuzdan da takım arkadaşını eve çağırmış. Play, şey, konsol oyunu oynamışlar. Bir futbol oyunu. Ve sabaha kadar da o cep telefonuna bakmamış. Normalde ne yaparsın?
Ne yazmışlar bana <laughs> falan
Fenerbahçe'de oynuyorsun. Arda Güler de ismini aratırsın. Oyuncular bunu yapıyor maalesef.
yapıyor.
Şimdi bu çocuğun mental olarak buraya donanımlı olarak geldiğinin en büyük ispatlarından budur. Bir biri budur. Ben o yüzden bu çocuk üstünde sürekli oynasın. Ama bu İsmail Hoca'nın elbette takdiridir. Bu yüzden kesinlikle eleştirmem. Çünkü çok güzel bir takım. Arda da oynasa aynı performans verimi alıyor. İşte İrfan Can da oynasa ya da başka bir isim Mert Hakan da oynasa aynı performansı alıyor o bölgede.
Şimdi bu arada e, Kayserispor karşısında Forvet'te de Berisha e, yüksek ihtimalle oynayacak gibi görünüyor demiştik haberimizde. Berisha ile ilgili de e, şöyle düşüncelerinizi merak ediyorum. İsmail Kartal özel olarak ilgileniyormuş e, Berisha ile. O da performansını arttırmak için çalışmalar yapıyor. E, ya uzun zamandır yani en çok böyle artık kenara atılmış oyunculardan biriyken İsmail Hoca ondan da verim alabilmeyi başardı. E, önce yine seninle başlayayım Serdar, sana sonra döneyim Mehmet.
Çünkü ben Berisha'nın bu haftadan sonra oynarsa iyi ki İsmail Hoca gelmiş diyeceğine inanıyorum. Çünkü Berisha'nın istediği oyun tipi şu. Biraz kenar oyuncularının çizgiye basmasını ister Berisha tarzındaki oyuncular. Çünkü bu çizgiye bastığı anda Berisha'nın kıymet harbiye noktası bence şu: demarke halde topla buluşturmak kendini. Bu oyuncunun en büyük meziyetlerinden biri bu. Ama sen çizgiye inmediğin takdirde Berisha'dan bir performans almak çok mümkün değil. Dolayısıyla ben Berisha'nın bu maçta santfor oynarsa yüksek ihtimalle golle buluşacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin bu oyununda Berisha gol atar. Ama Pereira'nın o oyununda Berisha gol atmaz.
Mehmet, sen ne düşünüyorsun?
Samatta yerine tercih edildi Berisha. Bence C V olarak kötü bir C V diyemeyiz. Hani Avusturya Ligi sonuçta Avrupa'da. Artık Avusturya Ligi'nde ben Türkiye Ligi ile eşdeğer görüyorum. Hani, e, tabii e, yani Avusturya takımları gayet Türk takımlarını eleyebiliyor.
Salzburg Bayern Münih maçı.
Oradaki gol sayısı da gayet ölçü alınabilir ama Fenerbahçe performansı tabii ki beklentileri karşılamadı. Muhtemelen üçlü bir tercih yapsak ilk Valencia'ya yazarız ama Valencia'nın da son dönem yaşadığı bir problemler var. İşin e, idari boyutu öyle algılıyorum yani ben en azından e, son dönem özelinde. Serdar Dursun ideal bir kulüp hamlesi bence altmıştan sonra oyuna attığınız zaman.
Katılıyorum.
E, ama kolay bir maç olmayacak. Kayserispor da benim hani çok böyle skorlarını öngöremediğim bir takım. Örnek vereyim, Konyaspor maçı iki sıfır yaptı, üç iki kaybetti. Yine büyük takımlara karşı bu sene oynadığı her maç. Trabzonspor maçı dört iki ya da üç iki kaybetti ama iki iki iken yüzde yüz iki tane kaçtı.
Evet.
Attamanki kaçmazdı, bir tane de Mama Thiam. Thiam yine oynar diye biliyorum. Madde yok. Ee, hani e, iyi yabancıları var. İyi bir ara transfer dönemi de geçirdi. Orta sahanın merkezinde Abdülkadir Parmak, Bertolacci. Ön tarafta Gavranovic bence çok çok iyi bir forvet.
Doğru.
E, skor e, gücü var. Bir de hani keyif açısından ben söyleyeyim, Emrah Başsan'ı izlemekten çok keyif alıyorum. Son dönemlerde göremesem de sakatlık problemi olabilir. E, kolay maç değil. Bir de Kayserispor'un son dönemlerde Fenerbahçe'ye karşı şans tutuyor.
Evet.
Ama Hikmet Hoca formsuz ve
Kupada da elediler.
Son dönem bir düşüşte.
bu bence bu sene özelinde bile ben bunu söylerim. Çünkü Hikmet Hoca da <clears throat> benim hep böyle övdüğüm bir yan vardı. Farklı bir şey yapardı. Çok ezbere kaçmaya başladı artık oyunlarında ve biz Hikmet Hoca oyunu diye bir şey göremiyoruz. Ben buna çok üzülüyorum Hikmet Hoca özelinde. Çok ezberci bir hoca haline geldi bence.
İniş çıkışları çok oluyor. Geçen sene Ankaragücü'nün.
Ben beğeniyorum ya.
Ben çok beğendiğim bir teknik adamdı ama geçmiş dönemlerde bize bir şey anlatıyordu. Hikmet Hoca mesela bir Başakşehir maçı oynadı.
Dörtlü oynayan takımı işte Kuşer'i
Belki elindeki takıma göre.
ya yani ben ezbere kaçtığını düşünüyorum.
Serdar abiye şöyle katılıyorum ya da sana da şöyle katılıyorum. İkinize de katılıyorum. Bir, demin ne dedik? Rakip takımda işte hani görmek istemedim mesela Hikmet Karaman takımına karşılaşma geçen sene Ankaragücü Galatasaray'ı yendi. Sürpriz yapabiliyor ama
Evet, ben de istemem.
Ama şimdi ezberle yapıyor bu sürprizi.
ya da şöyle söyleyeyim şimdi, değerli bir kariyeri var. iki bin ikide hala biz görmedik. Kocaeli Beşiktaş'ı dört sıfır yendi yani. Bu çok olabilecek bir şeydi kupa finali. Takımları kümede tutardı. Başarılıydı ama şimdi düşünelim iki bin on yedi Rize ile düştü. Döndü. O sezon hem Kayseri hem Malatya kümeden küme düşme kaldırılsa ikisi de gidiyordu.
Tabii.
E geçen sene Ankaragücü. Bir de Alanyaspor son dönemde hep hocaları ön plana çıkartan bir kulüp.
Tabii.
Orada da yapamadı mesela. Bir ayda bıraktı diye hatırlıyorum. Bu sene Kayseri'de bir ara iyi iş, kupada gayet iyi gitti mesela.
Devam ediyor kupada.
Son dönemlerde ama ligde düşüş var ama
İnan ben sonuçla ilgilenmiyorum. Ben
Kayserispor taraftarının ben o istifa çağrısından demiş. Hikmet Karaman sonuçta yine önemli bir teknik adam.
ben Hikmet Hoca izlerken şaşırtabiliyordu bizi. Mesela Kuşer'i alıyordu, üçüncü stoper olarak devşiriyordu.
Evet.
Atilla'yı tamamen o stopere kaydırıp Umut Bulut'tan sol bek yapıyordu.
Ankaragücü'nde geçen sene çok güzel işler yaptı yine.
Yani hani ben bunları görmek istiyorum Hikmet Hoca.
Keyif izliyorduk.
Ha, bizi izliyorsa yanlış anlamasın. Beklentimizin üst düzey olduğu bir teknik adam olduğu için eleştiri dozajımız fazla.
Peki biraz izleyicilerimizden gelen sorulara bakmak istiyorum. Ee, bu arada sana mesaj var Necati Bey'den. Ee, tekrar düşmeye üzülmeyin Sayın Kelleci demiş. Programı her zaman aynı izleyiciler izlemiyor. Şu an yeğenim ilk defa izliyor ve yorumlarınızı çok beğeniyor demiş.
Eksik olmasın. Teşekkür ederiz.
Evet, bir İlker Bey'den gelen bir yorum var. Fenerbahçe'de her zaman iyiler cezalandırılmıştır. Emre iyi iş yaparken gönderildi. Pelkas forma, e, formdayken Mesut alındı. Üstüne İrfan, şimdi İsmail Hoca takımı toparlamışken sezon sonu gönderilecek. Yerine yeni hoca gelecek diye bir e, derleme yorum yapmış.
Niye böyle ecek acaklı konuşuyoruz? Belki belli olmaz ya.
Belli olmaz değil mi?
Yani ben çünkü şöyle bir performans hayal ediyorum. sekizde altı yaptı. Bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Ve herkesin kafasını karıştırdı İsmail Hoca.